Hepiniz hoş geldiniz. Kenshi'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu serinin yavaş ilerlemesi, videoların kısa olması tarzı yorumlar geldi. Bundan sonra yardırma moduna geçiyoruz. Arda arda bir sürü video yüklemeye çalışacağım. Video süreleri yine kısa olacak. Zaten izleyen her türlü izler. Sıkıntı yok. Videoların neden uzun olmaması gerektiğiyle ilgili daha önce açıklama yapmıştım. Bu arada süre tutmayı da unuttum. Video süresi deyip duruyoruz. Hemen çok kısa şuradan açıyorum. Açtım. Şöyle önüme de koyayım. Şimdi bu seride, bu bölümde farklı bir şey yapmamız lazım. Şöyle farklı bir şey. Bu Martial Arts kasacağım deyip duruyorum ya. Martial Arts'ın yiğidin harman olduğu bölgeye, dövüşçülerin harman olduğu yere, yetiştiği yere doğru bir yol almaya çalışacağım. Çok tehlikeli bir yol. Yolda Mu'yu kaybedebiliriz. Sıkıntı olur mu? Olmaz. Adam çok var alabileceğimiz. Ama bunların da bu sırada boş durmaması lazım. Ne gibi boş durmaması lazım? Bunların çalışması lazım. Biz bunlarda her şeyi kapatmışız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. I want to speak with you. Ya şu çok saçma bir yol. Şehirden 3 kilometre uzaklaşmışım. Hala kovalıyor, sana bir şey diyeceğim, sana bir şey diyeceğim. Şimdi şununla şunun arasında bir kalite farkı var mı? Yok. Sanırım. Yok ama orada biz 4 tane kazmışız. Siz abi koşun. Pasifden falan çıkın. Range'ini açın. Bir dakika. Şöyle çalışın diyeceğim de neden emri veremedim? Macit'e. Ha, yanlış tuşa basıyorum çünkü. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sen şunu al. Mu yolda. Pek efendi yatıyor. Fake amca pardon. Yatıyor. Fake amca da gelsin şöyle. Sen de şunları aç. Şuraya gel. Da üstündeki yeri de şuraya bırak önce. Mu koşuyor. Koşsun bakalım. Pek bir takıldı sanki. Şöyle bir. En sevmediğim şey içine girmeleri. Fek'te çok et var ya. Şimdi biri yakalarsa Fek'i, haydutlar falan etin hepsini çalarlar. O yüzden şöyle biraz paylaştırayım ki diyelim ki sadece Fek düştü. Gitmemiş olurlar. Niye durduğunuzda Fek sadece tek başına çalışıyor? Evet, görev yaptım. Tamam.
Bu da bu sırada harita aça aça koysun bakalım. Dediğim gibi Yiğidin harman olduğu bölge diyeceğiz. Buraya önceki seride de gitmemiştik sanırım. Ne yapsam ne yapsam diye düşünürken aklıma orası geldi. Pause. Ha, oyun durdu. Orayı bir hızlıca gidelim. Çünkü Martial Arts'ımız şu an çok düşük. Dövüşe bir şey kasacağız ancak o dedim bahsettim canavarı bulamadım. Yaratığı daha doğrusu aramaya korktum. Ama buraya giderken korkmuyorum çünkü her türlü oraya gitmemiz lazım. Oraya gidip Martial Arts bonus veren kıyafetler satın alacağız. Sadece burada mı var? Hayır. Başka yerlerde de var. Ancak burada kesin var yani, öyle söyleyeyim. Hem oradaki adamlarla da işimiz olacak daha sonra. Orası bir haritada açılsın. Uzun lafın kısası. Bunlar neyle kapışıyor? Haydut falan mı? Yok, şey var burada. Tamam. Furkan koş bakayım. Şimdi derisini alalım. Para çünkü lazım olacak. Kıyafet falan satın alacağız. İşin başına dön bakalım. Çok güzel, çok güzel. Hızlı çalışıyorsunuz da benim buraya bir tane şey yapmam lazım. Storage. Storage or. Tabii burayı kurmayacağım diyorsun. Oo, eskiden kuruyorduk buralara ya sanki değil mi? Şuraya uzaklaşsak da dayak yiyeceğiz. Neyse şimdilik şöyle dursun. Daha sonra bakalım. Hadi bakalım. Gel. Bu arada fake kazmasın ya. Fake'le bizim çok işimiz olacak. Fake'i önce bir atletik kastıralım. Bir koşması alsın zaten. Bonuslu değil mi? Aynen. Fake'i nereye koşturalım? Haritayı açalım. Haritayı da açmışız aslında bayağı. Mu'yla gittik ya aşağı. Yani bize lazım olacak her yer açık gibi şu an ama illa koşturacaksak nereye koşturalım? Şu World's End'e bir daha bir koşsun ya. Hem güvenli yol nispeten. Sen bir koş gel hadi bakayım. Hadi amcacığım. Aa, hatta şey yapabiliriz. Biz buna bir yerden eşya meşya taşıyorduk ya. Oraya git gel kasmış olur. O eşya taşıdığımız yerde şurada bir yerdeydi. Heh, Olifa. Olamaz. Mu. Of. Geçmiş olsun. Mu'yu kaybettik. Kesin kaybettik. Big Thing kadar iğrenç bir şey yok şu oyunda ya.
Şurada bir bar var. Dostane bir bar mı hatırlamıyorum. Ama daha iyi bir seçenek de yok. Kimi yiyor burada? Örümcekle savaş kapışıyor. Dostane bir bara benziyor ya. Hatta dur keserlerse. Evet, kapışıyorlar. Çok güzel. Bundan iyi deri çıkar. Yani Allah'tan denk geldik var ya, üf. Para olmasaydı işimiz çok yaştı. Katana'yı satacağımı zaten söylemiştim. Üstümüzde yemek de yokmuş. Bayağı her şey üst üste iyi denk geldi ya. Tamam, o zaten öldü. Eve yakın olsaydık onu şey yapardım. Esir falan atardım. <laughs> Kestiler şimdi dışarı atıyorlar. Reisler. Dur bakayım, şunda bir şey çıkıyor ama diş çıkmış. Alalım. Eti pişirsem mi? Karnım çok aç değil. Gerek yok. Biz yiğidin harman olduğu yere koşmaya devam edelim. Şöyle ufak bir şey yapalım. Tamam, o ayarımız da oldukça ayarda hazır. Macit çalışmıyorsun yine. Macit tembellik yapıyorsun. Çalış. Yani ben elimdeki karakterleri bu şekilde seslenirim. İşte koş oğlum, işte çalış, tembelsin, şudur budur. İsmini verdim arkadaşlar, alınmasın. Daha zaten bir kişiyi verdik ama. Yani oyun oynuyoruz sonuçta. Bunlar sıkıntı ya. Neyse akşam oldu abi. Allah her şey çok iyi denk geliyor. Evet, bir şekilde yırtıyoruz. Bu daha doğrusu bir şekilde yırtıyor. Öyleyse gram üzülmem. <laughs> Gider başkasını alırım değil mi? Zaten topu topu 4 adamımız var. Bu oyunda adam da bulalım. Onu da burada unuttuk. Allah'tan dayak yememiş. Ya benim asıl merakım buradaki eşyaları taşımak değil de. Ama yine de alalım. Merakımı gidereceğim yerde satarız. Al yemekleri de al. Tamam, gerisi çok önemli değil. Yine uğrarız bir ara. Doğru koysun da şu World's End konumu biraz sıkıntılı, dağın tepesinde olduğu için. Karakterler kendileri çıkamıyor genelde. Takılıyorlar.
Koş mu koş. Secret Drakfa. Köyde de bir cacık yoktu ya. Hemp vardı bir sürü. Bir de robot mobot vardı üstünde. Havalı bir ismi var ama. İçeri boş. Macit gene çalışmıyorsun. Oo, haydutlar önümüzden geçiyor, bize saldırmıyorlar. Çok iyi. Şurada bir tane et var, sen alsana. Pek Bey. Oo, pek gelmeyi başarmış, helal olsun. Aferin oğlum. Şimdi gel bakalım. Hop. Gel. Şurada bir sabah olsun. Bunlar çalışı dursun. Sen de koşa dur. <clears throat> Ha işte şurası. Buraya çıkış şu taraftan diye hatırlıyorum. İşte yiğitler kolay kolay harman olmuyor. Gördüğünüz gibi nasıl bir yere base kurmuşlar, şehir kurmuşlar. İsim de yazmıyor. Unknown diyor. Unknown. Her neyse. Bilinmeyen yani. Şuranın tepesine çıkacağız ama. Nereden nasıl çıkarız yani rahat. Ha şurada. Alamut Kalesi gibi mübarek. Çıkacak yer yok. Burası gerçek dünyada bir kale olsa çıkana kadar düşmanlar 10 defa öldürürler yani. Sıkıntı yok. Şuraya da dizmiş taret. Şimdi biz buraya gelmek istiyorduk. Geldik. Burası neresi arkadaşlar? Burası ama vaga girme ya. Dükkan sahibi nerede? Oo. Umarım gelir dükkan sahibi. Vaklı olmaması lazım. Burası şey Anti-United States. Şu çöldeki faction adı neydi unutuyorum. United States diyelim ki öyle olsun. Onların düşmanı bu. Anti-slaver bunlar. Onlar çöldekiler de biliyorsunuz köle ticareti yapıyor. Bunlar onların düşmanı. Bunların diğer bir özelliği ise bu arkadaşlar Martial Arts olarak çalışıyorlar. Martial Arts kasıyorlar.
Bak Martial Arts bonus artı 4. Bu veriyor muymuş? Bu da veriyormuş. Melee atak veriyor hatta. Melee defense. Bu bize lazım. Kaç para bu? Düzgün bir fiyat ver de alalım. Ayağımız alışsın. Aa, 2980. Bize 4 tane lazım. Burada 4 tane var. Onu da saysak 5. Bir tane de çanta alsak. Aa, pahalı ya buradaki eşyalar. Bu bir süre burada kalacak anlaşıldı. Ve buradaki en büyük yiğidi size göstermek istiyorum. Sizi tanıştırmak istiyorum. En büyük yiğit neredesin? Hop, selamünaleyküm. Aleykümselam. Bu değil. Nerede? Yiğit nerede? İşte Yiğit burada. Team Fist. Team Fist. Welcome to the Anti-Slaver Sister. I want to join. Team Fist, I am here for your bounty. God damn it, it's Team Fist, you are my hero. Evet. Team Fist arkadaşlar Kenshi dünyasına ünlü bir kanunsuz, ünlü bir kaçak. Ve bu Anti-Slaver'ların lideri kendisi. Bununla çok münakaşa girmek istemiyorum. Çünkü bu abimizin yetenek statlarına bakarsak 122 Martial Arts. Bu ne demek? Bu bana bir koysa ya kafam kopar ya kolum kopar ya karnımız delinir. Öyle bir arkadaş bu zaten Martial Arts oyunda Martial Arts'a olan merakı da bu Team Fist abimizden kaynaklanıyor. Ve başındaki ödül 100.000 kredi. İşte kim koymuş? Ha, United States. United States. Cities diyelim biz. United States, States artık her neyse. O köleci abiler bunun başına öyle büyük bir ödül koymuş. Bu da böyle gizli saklı bir yerde saklanıyor. Ancak ekiplere çalışmaya vesaire devam ediyor. Bununla anlaşıp United Cities'i yıkabiliyorsunuz. Tabi bu iş burada işin büyük kısmı size düşüyor. O ayrı bir konu. Ve eğer Anti-Slavery'a katılmak istiyorsanız da United States'le yine düşman olmanız lazım. Sizin başınızda da bir ödül olması lazım. Diyelim ve bizim abi orada. Bir dükkan daha vardı ya, ben burası niye boş falan diyorum. O nerede? Dükkan değil miydi orası? Bura tam bura. Halkın şeyi.
Burası tamam. Ya bir tane şey vardı ya. Okçu yeri vardı sanki. Ben aa niye boş falan diye ağlıyordum az önce. Allah Allah. Yanlış gördüm herhalde ya da başka bir şey oldu. Neyse çok önemli değil. Dedim ki şurası. Crossbow aslında crossbow'la bir alakam yok. Sırf dükkan diye şey yaptım da. Abi ölmüş mü? Ne yapıyor burada? Şanya Bugart. Burası baktı ya. Anko bak. Ha. Kalk sabah oldu kalk. Kalk sabah oldu. Tamam bu da crossbow satıyor, çok önemli değil. Bizim için çok önemli değil. Aslında o hazır orada yatıyorken orayı soyardık. Yani güzel para. Ama tabii daha gizlilik ve çalma skilllerimiz vardı tabii. Aa evet. Tin Fist Reis'i görmüş oldunuz. Burada para kasacağız. Burada para kasmayacağız daha doğrusu. Bu arkadaşlarla para kasacağız. Move burada olduğu için burada da Martial Arts malzemelerini alırız. Ve hırsızlık malzemeleri vardı. Onları satın alırız. Ve bizimkilerin yanına geri döneriz. Eşyaları vermiş oluruz o şekilde. Ki Martial Arts bonusumuz olsun. Başka demek istediğim, ekleyeceğim bir şey bu bölümlük yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olarak destek verebilirsiniz. Serinin devamı için ve kanalın büyümesi için. Şimdiden görüşmek üzere.